Oha amına.
Kanka pardon, ağzımdan kaçtı.
Ciğerini de sökseydin.
Oğlum sıçtın mı oğlum?
Ne?
Vitória do Zula.
Yarrak gibi öldük ya.
Yarran da başı sensin zaten, tut.
<laughs>
El adam öyle der işte. Yarrak gibi öldük diyor ya.
Lan.
Sen başı da sensin o zaman amına.
<laughs>
İlk öyle. O yarram ne diyor?
Vitória do Zula.
Ne diyorsun lan?
Bir şeyler diyeyim.
Lan mı?
Ne diyorsun, ne diyorsun? Bir şey diyorsun da anlamıyorum.
Aynı amın deliğinden mi fırladık?
Bilmem, annene sor daha iyi. Amına kodumun oğluna bak ya. La ilahe illallah. Ağzım bozduracak bana. Girdi girdi girdi. Bizim base'e girdi. Oto.
Ben de anayın amına gireyim.
Ben de ablana gireyim o zaman. Ablan star yavrum.
Orospu çocuğu, benim ablam yok. Gir istediğin kadar.
Lan siktir git, kes. Ben sikecek bir şey bulurum, sen rahat ol.
Ya sen bir rahat ol.
Amına kodumun oğlu, kes lan.
Sikerim ama senin o evdeki. Okula giden kız
Lan kes lan yarram.
Ya
kardeşine ilkokul çıkışı alır, gasp eder sikerim ha, söyleyeyim.
La gel Discord gel amına kodum. Ne okul çıkışı yarram, ben liseyi bitirdim, ananı sikerim amına kodumun oğlu.
Ha, o küçük kız kardeşin diyorum ben, orospu çocuğu zaten.
Ben de senin ananı atlayayım oğlum.
ya o da
Gel Discord gel gel gel.
O okula giden küçük kız kardeşi,
Gel Discord gel. İlla siktireceksin ananı bana canlı yayında gel.
o okula giden küçük kız kardeşini okul çıkışı alırım, çantasından tutar, arabaya bindirir, arabada bir posta atar, evde
Olmayan kız
şey yap.
de bir posta atar, sonra eve bırakırım.
kardeşim anan amına girsin hadi. Kes
Orospu çocuğu sen.
Not defteri.
amına kodumun oğlu.
Ha, nasıl kılırdım kuduruk köpek?
Nayıl.
Sensin lan
Zaafın mı
Not defteri.
köpek amına kodumun oğlu, kendi adını mı bana takıyor?
var lan orospu evladı? Ha köpek?
Sikerim ananın amına.
Ha?
Kes lan.
Ha? Ha? Ha?
Bir yumrukluk işim var orospu çocuğu.
Anca adalı yaparsın amına koydum onu seni.
Fok balığı ötme, sikerim ananın amına.
Amını siktiğimin oğlu seni.
Amına kodum zılgıt çekiyor.
Ha ne oldu?
Karı mısın lan sen?
Ha? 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 Ha?
E dedin yarramı yedin, hadi kes.
Vitória do
Oğlum
Orospu çocuğu sesi
Zula.
var ya ilk.
kesin de ananı sikeyim.
Nayıl'ım git şey yap.
Mikrofon pahalı mı? Anan o zaman götüne bir veriyordu amına koyayım, öyle
Aç aç not.
Adam bıç gösteriyor, adam bıç
aldı mikrofonu.
Ha?
gösteriyor.
Ha?
Ya kes amına kodumun oğlu.
Ha? Ha? Ha?
Evet diyor bir de.
Ha? Ha?
Oğlum siz ne saçma saçma konuşuyorsunuz. Saçma küfürler, birbirinize laf sokacağım diye rezil ol.
Ya kaşını amına kodumun oğlu.
Ya tamam da dayı yani baksana hiç ettiğin küfüre bir bak. Yani sence mantıklı küfür mü?
Ya kanka tamam biliyorum bak haklısın, bak haklısın tamam bak bir şey demiyorum ama orospu çocuğu bak ben sözümü
Yani sırf küfür etmek için
Zaten orospu evladı.
kestim hala konuşuyor. Yarramı aldı ağzına hala konuşuyor bak.
E sustur orospu çocuğu.
Ya sus ananı sikerim piç.
Lan ne sen sus amına kodumun oğlu.
Ya Scania senin de ananın amına sokarım bak ha yardım.
Zaten
Ya oğlum.
Sana söyleyeyim.
Ya sen önüne gelene sokuyorsun amına kodum, bamyayla mı sokuyorsun ya?
altındasın orospu çocuğu. Kiraz anasını
Verecekler yarrağını eline. Elin yarrayla mı gerdeğe giriyorsun?
Orospu çocuğu.
Amına kodumun oğlu.
İkinizin annesi birse
<laughs>
Kes.
ikinizin anasını ortaya alıp.
Kes ana amına sokarlar onu, sana da sokarlar amına kodumun oğlu.
Açık açık.
ediyorsunuz ya birbirinize.
İstanbul
Neresi dayı senin?
Sancaktepe.
Ankara.
Ankara'ları. Amı karası.
Kodumun.
Düşünsenize yani yan yana gelmeniz bile imkansız.
Abi ben bundan...
İşte klavye delikanlıları çok olduğu için maalesef.
Bak kardeşim tamam bak. Beni bir dinliyor musun? Bak insan gibi konuşacağım seninle.
Dinliyorum kardeşim. Ha.
Ettiğim küfürler için hiç pişman değilim. O ananı bir daha sikeyim.
Ben de pişman değilim. O ananın alayım da böyle dam harcında kafasını keseyim asayım böyle duvara. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun davarı ya.
İki vurdum ananı sikerim, konuşma oyna bak oyunu.
Ya senin ananı avradını atanı sülaleni soyunu sopunu gelmişini geçmişini ananı memleni sütünü sikerim bak amına kodumun çocuğu. Seni amına korum bak ha. Zorla küfrettirme anana bak amına kodumun çocuğu. Yarram. O seni doğuran ananın var ya amını foşu foşu içerim bak orospu çocuğu.
Oğlum.
Kanka ikisinin de canı bir, ikisi de kendi base.
İlla bana siktireceksin ananı bak. Böyle helelelelelele yapacağım ananı bak.
Kardeşim. Dost evladına küfür ettiğimden beri oynayamıyorum ya. Ananı bacını.
Ötüyor amına koyayım.
Sanki çok iyi oynuyordun amına kodumun.
Orası evladım akşam sana gel de bir vs atalım seninle.
VS atalım. Yavrum.
Ha.
Sikersem ananı vereceğim mi bana?
Tamam lan vereceğim ama ben sikersem sen kendi anneni vereceksin mi?
Ben sana verecek bir şey bulurum yarrağımı anca. Seni bir daha yaparım bak.
Orası çocuğu.
Sustu amına koyayım. Harbiden de sustu. Ananı.
Amına kodum tıraşlarım seni bak.
Açık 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 orta açık orta tamam.
Götünü tıraş ederim senin ha.
Orta.
Konuşma yaprağım.
Oğlum senin...
Ne oldu sesin kesildi ötemiyorsun. Fok balığı.
Lan ne sesim kesilecek orospu çocuğu, adamlar oynasın ele alsın ananı sikmeye devam edeceğim tamam.
Amına ko. Ya konuşma hadi amına kodum.
Oğlum bir susun lan.
Yedin yarrağımı sustun amına koyayım.
Ya bir susun vay ananızın götünü.
Vitória do Zula.
Kanka ben bunun atasını avradını sikeyim ya. Vallahi bak göt deliğini sikeyim bunun ben ya.
Vallahi bu hak etmedi mi dayı la vallahi.
<laughs>
Amına kodumun oğlu ya.
<laughs> Böyle bir şey yok oğlum ya.
Travesti orospu çocuğu ya. Ya. Aynen.
Aa o da karşıya geldi. Matesta değil miydi o?
Amına kodumun oğlu. He. Amına koydum o Matesa'nın orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu. Yedin mi eseyi? Oy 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 orospu çocuğu. Amına.
<laughs>
Ortaya bakıyorum. Girerse ölür.
Bizim base'den gelen var. Açık orta girecek amına koyayım. Karar ver. Açık ortaya bak. Biri shift bastı burada amına koyayım. Ben de niye küfür ediyorum abi ya? Bir sakinleşmem lazım.
Bomba plantada.
Ha kaçtı şerefsiz.
Vitória do Zula.
Gördüler amına koyayım. TK atmışım. Onları sikeyim ace harbiden ace.
Eyiz eyiz.
Oy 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 oy. Yalattım amına koyayım çocuğuna yarrağımı.
<laughs> Sakin olalım.
Şeyde arabada.
Gel gel orospu çocuğu, sen de eğleneceğiz.
Arabanın üzerine çıka çıka vurursun amına. <laughs>
Otoda otoda atmış atmış.
Tamam yanlaşıyorum.
Vuruyorum biraz.
Ananı sikeyim ya. Çok vurmuşsun.
Yok lan, cana azmış demek ki. Ben bir vurdum ona. Kaça öldü o?
Bu ne istifa oto. En arkadakinde.
Otoparkta.
Tamam bitti.
Vitória do Zula.
Ez ez.
Vitória!
Oy 1-2'ye bak nayalım benim. 1-2 ile bırakmışım sana. <laughs> Kötü olma seviyesi.
Orospu çocuğu. Hak oldu amına koyayım ona. Şimdi dur yazayım şuna. Ver ananın amını canlı yayında.
Ver bakayım oğlum.
Matessa. Matessa.
Vırr.
Dur bakayım. Matessa. Değil mi?
Mates 2S ile AA 2A ile. Matessa. Ama 2S 2A.
Ananı verecektim bana. Heh. Orospu çocuğu. Ver şimdi ananı bana.